Hepinize merhabalar. Bu videomda dünyadaki bütün oyunları ücretsiz bir şekilde indirebileceğiniz 5 adet site göstereceğim. Öncelikle bu sitelerin linklerini açıklamaya bırakacağım. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Birinci sitemiz nostteam.ru. Gördüğünüz gibi arayüzü bu şekilde. Hemen hemen bütün oyunları bulabilirsiniz. Cyberpunk 2077 ve dahil. Bu sitemiz bu şekildeydi. Diğer sitemize geçiyoruz. İkinci sitemiz sitemunlocked.net. Sitemizin arayüzü bu şekilde. Burada PlayStation oyunlarını bile bulabilirsiniz. Birçok oyun mevcut. Ve üçüncü sitemize geçiyoruz. Repacgames.com. Bu sitemizde istediğiniz türden oyunlar bulabilirsiniz. Hani diğer sitelerde olduğu gibi hemen hemen her türlü oyun mevcut. Hani gördüğünüz gibi oyunlar bunlar. Bir diğer sitemiz freegopcgames.com. Bu sitede de A'dan Z'ye kadar bütün oyunları mevcut bulabilirsiniz. Hani gördüğünüz gibi bütün oyunlar mevcut.
Devam ediyor daha. Sitemiz bu şekildeydi ve 5. son sitemize geçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada da bütün oyunlar mevcut. Cyberpunk 2077 de dahil. Burada da birçok oyun var. Yani bunlar tamamen ücretsiz oyunlar hepsi. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler.